En çok gelen sorulardan bir tanesi ortopedik ayakkabı nasıl olmalıdır?
Esasında e, bir anlam kargaşasını da düzeltmemiz gerekiyor. E, ortopedik ayakkabı denilince e, genel toplumun e, anladığıyla gerçekte olan e, ortopedik ayakkabı arasında ciddi bir e, anlam farkı var.
Yani doğru bildiğimiz yanlışlar diyebiliriz buna.
Kesinlikle, kesinlikle. E, ortopedik ayakkabı aslında e, ayak şekil bozukluğu veya yürüme bozukluğu olan bebeklerin yeni yeni adım atmaya başladığında e, ortopedistlerin kişiye özel olarak e, tasarlayıp e, üretmiş olduğu bir ayakkabıdır.
Yani sadece o çocuğun giyebileceği, sadece onun kullanabileceği ayakkabı oluyor ortopedik ayakkabı.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, piyasada ortopedik ayakkabı olarak satılan e, ürünler dolayısıyla ortopedik ayakkabı değil. Evet, bu biraz e, şey oldu belki, radikal bir cümle oldu.
Çok radikal bir cümle oldu.
Böyle olabilmesi için bütün bebeklerin aynı rahatsızlığa e, aynen öyle.
<laughs> Sahip olması gerekiyor.